Her gün yoğurt suyu içti ve sonuçlar inanılmaz. Yoğurt suyunun ne kadar faydalı bir besin olduğunu biliyor muydunuz? Yoğurt suyu belki de birçoğumuz için kulağa rahatsız edici gelebilir. Fakat bu sıvının içerisinde A, D, K, E, B vitaminleri ve kalsiyum, potasyum, magnezyum gibi birçok farklı mineral vardır. Böylece vücudunuz için oldukça faydalı bir besin olma niteliği taşır. Peki ya yoğurt suyunu nasıl içebilirsiniz? Çorba, kek ya da yaptığınız ekmeklere ilave edebilirsiniz. Maden suyu ve yoğurt suyunu karıştırıp üzerine bir kaşık yoğurt ekleyerek ayran şeklinde içebilirsiniz. Su koyacağınız her türlü yemekte yoğurt suyu kullanabilirsiniz. Buna ek olarak içine baharat koyarsanız daha da lezzetli olmasını sağlayabilirsiniz. Peki ya her gün yoğurt suyu içen birinin vücudunda neler olduğunu bilmek ister misiniz? Dilerseniz yoğurt suyunun faydalarına hep birlikte göz atalım. 1. Yoğurt suyu içti ve böbrek taşını hızla düşürdü. Yoğurt suyu antioksidan etkilere sahiptir ve bu etkisiyle böbrek taşınızı hızla düşürebilirsiniz. Yoğurt suyu böbrek kumlarını ve taşlarını eriterek idrarla vücuttan atılmasını sağlar. Ayrıca içeriğindeki vitamin ve mineraller sayesinde böbreklerinizin temizlenmesine yardımcı olur. 2. Yoğurt suyu içti ve cildinde kararma olan bölgeler aydınlandı. Yoğurt suyu alkali olma niteliği taşır. Bu özelliğiyle birlikte cilt lekeleri, sivilce, akne ve kırışıklıklara karşı savaşır. Eğer bir ay boyunca düzenli olarak yoğurt suyu içerseniz cildinizin renginin açıldığını görebilirsiniz. Böylece daha parlak ve canlı bir tene sahip olabilirsiniz. 3. Yoğurt suyu içti ve hazımsızlık sorunu sona erdi. Yoğurt suyu tam bir prebiyotik kaynağıdır. Bu özelliği sayesinde hazımsızlık sorununuzun önüne geçebilir. Midenizi rahatlatır ve bağırsaklarınızın daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Ayrıca karın şişkinliğini de azaltır. 4. Yoğurt suyu içti ve kilo verdi. Eğer kilo vermek için bir diyet programı uyguluyorsanız listenize yoğurt suyunu da eklemenizi tavsiye ederiz. Yoğurt suyu içerek diyete bağlı olarak gelişebilen vitamin ve mineral eksikliğinin önüne geçebilirsiniz. Ayrıca yoğurt suyunun kalori miktarı oldukça düşüktür. Bununla birlikte yoğurt suyu tok tutar, sindirimi kolaylaştırır ve vücutta biriken yağların parçalanmasını sağlar. 5. Yoğurt suyu içti ve bağışıklık sistemi güçlendi. Yoğurt suyu çok güçlü bir antioksidandır. Böylece bağışıklığınızı güçlendirerek zararlı bakterileri ve mikropları vücudunuzdan atar. Ayrıca vücudunuzda mantar oluşmasını önler ve hücrelerinizi yeniler.
6. Yoğurt suyu içti ve kan şekeri seviyesi dengelendi. Yoğurt suyu diyabet hastalığında şeker seviyesini kontrol altına alır. Kan şekerinizi düzenleyerek insülin direncinizi dengeler. Bu yüzden şeker hastalığına karşı doğal bir ilaç olma niteliği taşır. 7. Yoğurt suyu içti ve tiroid ve guatr hastalığına karşı korundu. Tiroid, guatr gibi rahatsızlıklar maalesef ki halsizlik, anksiyete ve kilo artışı gibi sorunlara da neden olabilir. Bütün bunların çözümü olarak yoğurt suyu içebilirsiniz. Yoğurt suyu tiroid bezlerinin aktif çalışmasına yardımcı olur. Böylece tiroid bezinde meydana gelen sorunları önler. 8. Yoğurt suyu içti ve kemik ve diş sağlığını korudu. Yoğurt suyu içerisinde yüksek oranda kalsiyum ve potasyum barındırır. Bu iki mineral özellikle diş ve kemik sağlığı açısından çok önemlidir. Yoğurt suyu kemik hücrelerinin daha çabuk yenilenmesini sağlar. Böylece kemik incinmesi ve kemik yırtılması gibi durumlarda doğal bir ilaç olma niteliği taşır. Ayrıca yaşlılarda kemik erimesini önlemede çok önemli bir rolü vardır. Bunun yanı sıra gelişme çağındaki çocuklarınızın daha sağlıklı diş yapısına sahip olması için yoğurt suyu içirmenizi tavsiye ederiz. Yoğurt suyu diş çürüklerinin de önüne geçerek her yaştan insan için diş sağlığını olumlu yönde etkiler.